Herkese merhaba. Evet, saçımı üçe vurdum. Artık kelim. E, artık saçımın uzunluğuna dayanamadım ve de evde anne ve babamın yardımıyla saçımı kestik. E, ama bugün bu videonun konusu bu değil tabii ki. E, bugün Nitelik Yayınları'nın kitaplarının kutu açılımı yapacağız ve kutu açılımı yapmayacağız aslında. Ve de inceleyeceğiz. Öncelikle bu Nitelik Yayınları'nın Türkçe deneme kitabı Paragraf ve Dil Bilgisi kitabının yazarı olan Sayın Nuh Kabakçı'ya e, kitapları bana gönderdiği için teşekkür ediyorum. İlk olarak Nitelik Yayınları sekizinci sınıf Türkçe deneme kitabı var. Onlu bir deneme. Türkçe ile ilgili denemeleri var.
Vay canına!
Çok fazla tanıtabileceğim bir şey yok. Tabii ki de Tabii ki yeni nesil beceri temelli sorular <laughs> F T S içeren bir kitap. Bu deneme kitabında arkadaşlar çoğu deneme kitabında olmayan bir şey var. E, tüm soruların çözümleri var. Burada yaklaşık olarak evet tam olarak iki yüz soru var. on deneme yirmi soruda. Şöyle gösterecek olursam burada bütün soruların çözümlerini görebiliyoruz. Şöyle birkaç tane sayfa göstereyim size kitaptan. Şöyle mesela şöyle. Zaten Nitelik Yayınları'nın bütün ders kitaplarında olduğu gibi e, beceri temelli yeni nesil sorular var. Bunu söylemiştim zaten. Bu kitap böyleydi. Sırada yeni bir kitabımız geliyor. Sırada Süper sekiz Dil Bilgisi Soru Bankası kitabı var. Bunun da yazarı Nuh Kabakçı. Bu kitapta da adı üstünde dil bilgisi soruları var. Her konuya dair mesela buradan söyleyeyim. Fiilimsiler, cümlenin ögeleri, çatı, cümle türleri, anlatım bozuklukları, yazım kuralları, noktalama işaretleri. Tabi e, yeni L G S'de çıkmayacak bazı konular da var ama e, yani çıkacak bütün konular da var. Bu arada ben şöyle bir şey soracağım. L G S sınavında cümle türleri çıkıyor mu? Çünkü bununla ilgili bayağı büyük bir bilgi kirliliği var. E, İsterseniz yorum olarak belirtebilirsiniz. Çoğu yorum, hatta her yorumu okuyorum. Aynı şekilde bunda da bütün sorular böyle gördüğünüz üzere beceri temelli yatay sorular. Şöyle meraklısı bakar. Sınavlı öğrenci alan liselere hazırlık. M E B yeni öğretim programına göre hazırlanmış. PISA ve TIMSS sınavlarına uyumlu. Bu kitapla ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sırada bir başka kitabımız var. Sırada Nitelik Yayınları Süper sekiz Paragraf Soru Bankası kitabı var. Aynı şekilde bu da Nuh Kabakçı ve Muhammed Duman'ın yazdığı bir kitap. Bunu çözmeye de başladım. Gayet güzel e, beceri temelli yeni nesil yatay soruları var. Bu her Nitelik Yayınları kitabında olduğu gibi mesela bir ünitenin sonunda bazı sorularla ilgili ipuçlarını söylüyor bize. Mesela şöyle herhangi bir soruda bulayım ben size onu. Şöyle bir soruda şurada şu yeşil bölümde ipucu yazıyor. Bu cevap anahtarı bölümünde e, o soruyla ilgili bize bir ipucu veriyor. Bu da Nitelik Yayınları kitaplarında benim sevdiğim gayet güzel bir husus. Aynı şekilde bu da M E B yeni öğretim programına göre hazırlanmış bir kitap. Sınavlı öğrenci alan liselere hazırlık kitabı. PISA ve TIMSS'e uyumlu olan bir kitap yine diyorum ve de sıradaki kitabımıza geçiyoruz. Kitap Süper sekiz Matematik Yeni Nesil Soru Kitabı diye geçiyor. Sınavlı öğrenci alan liselere hazırlık.
Bu zaten bu kitaptan haberdarsınızdır diye düşünüyorum. Bu gayet güzel bir kitap çünkü. E, matematik konularıyla ilgili hepsi ama hepsi tamamen yeni nesil beceri temelli yatay sorulardan oluşan çok güzel soruları var. Hatta böyle L G S'de çıkacak şekilde sorulara sahip bir kitap diyorum ve de aynı şekilde diğer kitaplarda söylediğim her şey bunun için de geçerli diyorum ve de bunu da tanıtmanın sonuna geliyorum. Evet, bu videonun da burada <laughs> sonuna gelmiş bulunduk. Ee, bugün bu kitapları inceledim ama durmuyorlar. Dediğim gibi bu kitap hariç diğer Türkçe kitaplarını gönderen Nuh Kabakçı'ya çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Koronadan korunalım.